Arkadaşlar hoş geldiniz. Takımımızı bu sene çok iyi seviyelere getireceğiz. Hocamızı da bulduk. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım.
Sözü hocama vereyim artık.
İlk önce yönetimimize hayırlı olsun. Başkanımıza, yönetici abilerimize, kardeşlerimize hayırlı olsun. Rabbim güzel bir sezon geçirmek nasip eylesin. Zor bir süreç. Çünkü maçlara biliyorsunuz bir ay gibi zaman kaldı. Şu an fazla oyuncu topluluğumuz yok. Transferler olacak. Yönetim de yeni geldi. Bizler de bugün inşallah biraz sonra imzamızı atacağız. Yolumuz zor ama birlik beraberlik içinde olursak bizler, oyuncu grubu, yönetimimiz, taraftarımız, şehrin büyükleri bizleri desteklerse başkanımızın dediği gibi takımımızı iyi yerlere getirebiliriz. Getireceğiz de. Hedefimiz bu. Biz yöneticilerimizle görüşürken de hedeflerimizin şampiyonluk olduğunu konuştuk. Ve inşallah bu hayalimizi de gerçekleştireceğiz. Zor olacak ama dediğim gibi çalışarak, üreterek, birlik beraberlik halinde bunların hakkından gelebileceğimizi düşünüyorum. İki tarafa da hayırlı olsun. Ben Isparta'nın yabancısı değilim. Eşim Yalvaçlı. Sürekli yılda 2-3 defa gidip gelen bir insanım. Bir fazla daha çalışacağım. Bir de fazla daha çalışmak zorundayım. Eşimin ailesini de mutlu etmek, onların yüzünü kara çıkartmamak zorundayım. Kendim için de çok önemli. Zaten yönetimimizde bu işe sadece kollarını değil, bütün vücudunu koyduğunu düşünüyorum. Onlardan bu işi aldık. İnşallah dediğim gibi çok güzel bir sezon bizi bekler diye düşünüyorum. Yönetim cumartesi gün herhalde göreve geldiniz. Biz de cumartesi akşamı konuştuk. Pazar gün geldik. Görüşmemizi yaptık. Çok yeniyiz. İnşallah çok çabuk bir şekilde hareket etmek zorundayız. Tabii ki çok çabuk hareket ederken yanlış işler yapmamak zorundayız. Hata yapmamak zorundayız. Hem oyuncu olarak hem de maddi olarak hata yapmamak zorundayız. Kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda transferlerimizi yapacağız. Tabii ki üst liglerden de oyuncu kardeşlerimiz gelecek. Alt liglerden de oyuncu kardeşlerimiz gelecek. Dediğim gibi hem karakter olarak hem de futbol kalitesi olarak güzel bir ekip yaratacağımızı düşünüyorum ben.
Buraya bakalım.
Tamam mıdır? Hayırlı olsun başkanım. Allah utandırmasın inşallah.
Herhalde.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun hocam.
Hayırlı olsun.